Evlerimizde kullandığımız bu petekler, kombi tesisatı, su tesisatı, buna benzetebiliriz bu basit bir elektrik devresini. Nasıl yani hocam? Şimdi bakın, kombi nasıl bir basınç farkı yaratıyor, öyle değil mi? E, basınç farkı yaratarak bu suyu pompalıyor. E, pompaladığı bu su hareket ediyor. Bakın hareket ediyor. Peteğe gelince bir zorlukla karşılaşıyor. Tekrardan devreyi, yani bu e, su devresini, su tesisatını tamamlıyor. Burada bakın dikkat ederseniz kombi basınç farkı yaratarak suyu pompaladı. Suyun geçişine petekler bir zorluk e, gösterdi arkadaşlar. Bizim basit elektrik devremizdeki mantık da tamamen benzer. Pil potansiyel fark yaratıyor arkadaşlar. Pilin yarattığı bu potansiyel fark sayesinde elektrik akımı devrede dolanmaya başlıyor. Dirence gelince de direnç buna bir zorluk çek, e, zorluk yaşatıyor ve devamında devreyi bu şekilde tamamlıyor. Bakın işte devredeki elektrik akımının e, dolanmasını sağlayan gücü pil yaratıyormuş potansiyel fark sağlayarak. Evet, birim zamanda iletkenden geçen yük miktarına akım diyoruz. Elektrik akımına karşı gösterilen zorluğa da direnç diyoruz arkadaşlar. Bir iletkenin kesitinden birim zamanda geçen toplam yük miktarına elektrik akımı dendiğini az önce de söyledik. Bakın arkadaşlar, şurayı bir kesit olarak A kesiti olarak aldığımızda burada artı ve eksi yüklerin geçişinden bahsediyoruz bakın. Toplamda ne kadar yük geçiyorsa delta Q, yani bütün yük geçişini hangi sürede geçiyorsa ona böldüğümüzde Q bölü T, yani kulomb bölü saniye, bunun amper olduğunu da ifade etmekte fayda var arkadaşlar. Q'nun burada toplam yük e, olduğunu unutmamak lazım. I ile gösteriyoruz elektrik akımını ve S I sistemindeki birimi de amper olduğunu unutmayalım. Devam edecek olursak bakın bize her zaman Q cinsinden vermeyebilir. Eğer adet cinsinden veriyorsa doğadaki en küçük e, yük bir elektronun yüküdür arkadaşlar. bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb. Bunu ezberlemenize gerek yok. Bununla ilgili soru sorulacak olursa ki sanmıyorum ben soracaklarını. Ha, ola ki sordular. E, parantez içerisinde soruların altında veriyorlar arkadaşlar. Mesela şöyle düşünelim. İşte n adet elektron geçti diyorsa oradaki yükümüz n tane elektronun yükünün çarpımıdır. Q N. Bu şekilde buraya yazarsınız. Yine elektrik akımını bulursunuz.